Fotoğraf çekimimizden birkaç gün sonra iyice hastalanmıştım.
Oh. Of. Aa. Oh.
Ne dedim ben sana? Hı? Ne dedim? Terleyince o havluyu sırtına koy çocuk dedim. Değil mi? Koymadın ne oldu? İşte anne sözü dinlemezsen sonuç bu, hasta olursun.
Tamam anneciğim ya. Tamam tamam. Oh.
Tamam anneciğim, tamam anne. Zaten artık ben de dersimi aldım çocuğum. Artık size bak, bakmıyorum. Hasta olun kendi başınıza iyileşin. Ne bakacağım? Böyle göz göre göre hasta olan insana ben ne bakacağım? İyileşin kendi kendinize. Hiç de beni alakadar etmez.
Anne.
Ha.
Anneciğim ne olur ya bak ne olur lütfen diyorum bak. Beynim zonkluyor zonkluyor.
Zonkluyor. Niye zonkluyor? Beyefendi niye zonk? Benim size ettiğim laflar yüzünden mi zonkluyor? Halbuki ne alakası var? Ben size bir şey söylüyorum. Bu kulağınızdan giriyor, hop buradan çıkıyor. Beyninizde bir şey olmuyor ki. Bir şey oluşmuyor yani. Benim size bir zararım yok. Hiç.
Tamam anneciğim ya.
Hı.
Aa. Anne.
Hı.
Bir tarhana çorbası mı yapsan ha?
Yapmıyorum.
Lütfen.
Yapmıyorum.
Ne olursun.
Yapmıyorum efendim.
Anne ne olur ya. Annem annemsin ya. Ne olur anne ya. Anne ne olur ya.
Tamam, tavuk suyu çorbası yapayım bari, daha iyi gelir, dur.
Tarhana çorbası yapsan.
Karışma sen artık o kadarına. Ben ne çorbası istersem onu yaparım. Sen bir karışma ona.
Merhaba Rukiye teyze.
Hoş geldin çocuğum.
Şey, Ahmet hastalanmış diye duydum. Evde telaşın çoktur. Fırsat bulamadıysan diye tarhana çorbası getirdim sana.
Tarhana mı?
Evet.
Ha. Vallahi ee, eksik olmayasın yani, ben onu ne yapayım? Isıtayım o zaman.
Isıt.
Tamam, ellerine sağlık.
Ağır biraz.
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Şey, Nazlı yok mu?
Yok okulda Nazlı yok.
Ha, iyi, ben o zaman biraz bekleyeyim Nazlı gelene kadar.
İçeride.
Evet.
Bekleyeceğim. Tamam. Tamam, ben de bunu ısıtayım o zaman. Hadi.
Yani ılık o biraz ama siz gene de bakın. İnşallah tarhana seviyordu Ahmet.
Ben bal arısı gibiydim
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, hoş geldin, sağ ol.
Hoş bulduk. Eh, anne sözü dinlemezsen böyle olur.
Gülden ne olur sen de başlama. Lütfen, annem sabahtan beri zaten kafamı şişiriyor.
<laughs> O kadar da sırtına havlu koy demişti kadıncağız.
E sen de burada kikir kikir gülmüşsün ama.
Yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
Annene teşekkürlerimi iletirsin, olur mu?
Neden anneme iletiyormuşum?
Seni
Tarhana çorbasını annen yapmadı mı?
gözlerim açık gider.
Yo, anneme işte.
O zaman sen mi yaptın?
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Hı hı, ben yaptım.
Yoluna adadım ömrümü ben,
Benim için mi yaptın?
Yok canım, yani yapacaktım zaten.
gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Canım da nasıl tarhana istiyordu biliyor musun?
Ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Gerçekten canım tarhana mı istiyordu yoksa bana numara mı yapıyorsun?
Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel.
Canım ne numarası? İstersen anneme sor. Az önce tarhana mı olsun tavuk çorbası mı diye böyle tartışıyorduk.
Hayat seni sevince güzel.
İyi canım, tamam, inandım.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Ay Ahmet. <gasps> Ne kadar kötü derinden geliyor öyle öksürün. Ciğerlerini çok fena üşütmüşsün sen.
Öyle oldu galiba.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Bu soğuk havada top oynarsan olacağı buydu işte.
Haklısın vallahi.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
Tamam. Bana gelince haklısın. Bana gelince tamam anne, beynim zonkluyor anne.
Seni
Tabii öyledir.
almazsam gözlerim açık gider. Bana Ellerini ver, hayat seni sevince güzel.